Bazen şunu düşünüyorum. Biz hala seferi bir toplum olma yapısını genetiğimizden atamadık. Biz yerleşik topluma tam olarak bir türlü kafa olarak geçemedik. Hala hayatta kalma üzerine güdümlüyüz. Hep günü kurtarma, yarını, en fazla yarını planlama. O yüzden bizim ülkede stratejik planlamacı olarak 3-5 kişiyiz. <laughs> Yani baktığınızda hani 5 yıllık plan mı yapılır?
Evet.
Değil mi? Ne kadar çok duyuyorsunuzdur yani 3 yıllık plan mı yapılır? Aslında tam tersine bizim kadar dediğiniz gibi adaptasyon yeteneği bu kadar olan bir toplumun bir de bu kasını güçlendirdiğini düşünsenize, yani hem lojistik olarak bulunduğunuz konum, hem potansiyeliniz, katman katman kültürünüz, işte agile yeteneğiniz, üzerine bir de plan yapabilmeyi öğrensek biz nerelere geleceğiz? Biraz sabır, biraz yarın da hayatta kalacağım. Ben yarın hatta daha iyi hayatta kalabilmek için ne yapmalıyım? Geçmişten getirdiğim o öğrendiğim kültürle, hayatta kalma becerilerimle yarını daha iyi hale getirmek için ne yaparım diye düşünmeye başladığımız noktada hani bırakın İtalyanları, ne refah düzeyi, entelektüel düzeyi yukarıdaki ülkeleri geçeriz biz. Çünkü bir de böyle bir iş gücümüz de var. Hani kalabalığız da ve biz bir olmayı da çok iyi bilen bir ülkeyizdir. Yeter ki doğru hedefi koyalım önümüze.
Anadolu coğrafyasında Roma dönemi eserinin sayısı İtalya'dan daha fazla, İtalya coğrafyasından daha fazla.
Evet. Evet.
Yani biz gerçekten bu mirasın üstünde de oturuyoruz. Roma mirasının üstünde de oturuyoruz, kabul edelim. Daha geriye gidecek olursak Hitit mirasının, Sümer mirasının, Urartu mirasının üzerinde oturuyoruz.
Ama Çatladı Kapı'daki 4. yüzyıldan kalma kiliseler bugün harabe durumunda. Ya da İstanbul'un yeraltı dehlizlerinin içerisindeki inanılmaz o ikonalar ve tasarımlar, mimozalar hepsi bir halde. Yani biz aslında Bergama'yı bugün Berlin'e hediye ettik ya. Berlin'deki o Bergama Müzesi, yani baktığınızda bambaşka bir şey var ortada. Biz sadece olana sahip çıkıp bunu bir değer olarak dünyaya sunmaya başlasak, turizm gelirinden bile inanılmaz bir noktaya geliriz. Ya.